Merhabalar canlarım, günaydınlar, hayırlı sabahlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim ve sağlıklıyım. Evet, sizlerle yeniden bir aradayız canlarım. Güzel bir açılım yapmaya geldim. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi birer kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımızı beğenen ve açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve açılımlarımızla uyumlanabilmek için <clears throat> bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz canlarım. Bir sonraki açılımımız artık biliyorsunuz ki saat on beş sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacak canlarım. Evet, harflerim var. Her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? İlk harfimiz Jale'nin J'si. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Paris'in P'si. Dördüncü harfim Trabzon'un T'si. Beşinci harfim Edirne'nin E'si. Altıncı harfim bir Edirne'nin E'si daha. Yedinci harfim Rize'nin R'si ve son harfim Manisa'nın M'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul etmeyi unutmayın. Evet. Peki bir de alan enerjilerinde aklınızdaki kişiden bir cümle seçelim sizlere. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi şu anda karşınızda olsa ona ne söylemek isterdin diyelim. Evet, aklınızdaki kişiden size cümle. Çok farklı olmamıza rağmen sana çok bağlı hissediyorum dedi. Çok farklı olmamıza rağmen kendimi sana karşı çok bağlı hissediyorum diyen bir aklımızdaki kişi varmış. O halde <clears throat> Ben kısaca aklınızdaki kişinin bir gündemine bakmak istiyorum. Şu anda o aklınızdaki kişinin gündeminde neler hakimmiş? Şimdi planlarımı harekete geçirme zamanım geliyor dedi. E, artık yaratıcılık, e, yaratıcılıklarını, yaratıcı yanlarını öne sürmeye çalıştığı, hayatında bir takım zengin ve bol kaynaklarını temin etmeye çalıştığı ve güçlenmek istediği bir süreçten geçtiğini görebilmekteyiz. Bununla birlikte aklınızdaki kişi e, toprak burcu olma özelliğini çok fazla taşıyor. Yani boğa, e, başak ve oğlak burçları olabilir. Yükselen güneş, ay burçları bunlardan biri olabilir canlarım. Olmak zorunda mı değil ama ağırlık enerji şu anda gündeminde bunu veriyor. Şimdi dediğim gibi aslında gündeminde birazcık planlarını harekete geçirme zamanının geldiğini ve bir şeyleri artık eyleme ve harekete dökebileceğine inandığı bir süreci söz konusu. Harika bir iş çıkarttığıma inanıyorum. Kendimle gurur duyabilirim. Bir şeyler yapa yapa öğrenilirmiş ve ben de yaparak öğrendim. Ben de bir şeyleri hayatımda temin etmeyi biliyorum dediği bir sürece girmiş gibi gözüküyor. Ve bu kişi birçok hususta, birçok gündemde artık bir şeyleri öğrenmeye başladığı için hani hem rahat nefes almayı, hem bir şeyleri yoluna koymayı, hem de hani ben her şeyi öğrendim, artık her şeyi de biliyorum, ben çaba göstereceğim, ben emek göstereceğim ve emeğimin karşılığını da en güzel şekilde alacağım dediği, bu konuda evet artık kendime güvenebilirim dediği bir gündem içerisinde olduğunu görmekteyim. Aynı anda hatta pek çok şey yapma gücüne sahip olduğunu inandığı ve kendisinin de artık yaratıcı tutkularının peşinden koşmaya başladığını savunduğu bir gündem içerisinde. Biliyorum ki bu vesileyle düşlerim gerçek olacak. Çok çalışmak, çok emek vermek, hayallerimin peşinde koşmak büyük başarı getirecek. Artık gerçekten hayattaki güzellikleri duyulan aşk içerisindeyim. Her şey mükemmel olsun. Ben de biraz daha nazik, biraz daha sıcakkanlı ve birazcık daha cömert olmaya çalıştığım bir gündem içerisinde ilerliyorum dedi. Ama kesinlikle gündemi hareketlilik, önemli konuşmalar yapmak, artık harekete geçmek, artık iletişimler ortaya dökmek, olaylara aniden hızlıca giriş yapmak ve hızlı da, hızlıca da sonuca erişmek. Bunlara dair çok fazla hayallerinin olduğunu da söylüyor. Sevdiği şeyleri yaptığını, kariyerinde veya sanatsal uğraşlarda büyük bir gelişmenin e, gelişme gösterebileceği bir zaman dilimine girdiğini, başkalarıyla şu anda işbirliği içerisinde çalıştığını ve aslında kendini ifade edebilecek her türlü sürece de hazır olduğuna inandığı bir gündem içerisinde ilerliyor. Ve aklınızdaki kişi şu aralar akıllıca bir yatırım yap- yapmış. Bir e, nasıl diyeyim işte parasını, durumunu, yani bir noktada bir şeylerle ilgili iyi bir yatırım, güzel bir yatırım yaptığını ve şu anda bir sonraki yatırımı için, bir sonraki girişimi için planlar yaptığı gündemde ilerlediğini görüyoruz. Çok fazla yük var, çok fazla sorumluluk var var. Bu sorumlulukların altında ezildiğini, bazen boğulduğunu ve harekete geçmekten, hareket etmekten, yükler, e, yüklerden hareket etmekten daha doğrusu e, zorluk çekiyorum dediği gündemi söz konusu. O yüzden meleklerinizden, e, meleklerinden yükünü hafifletmesine yardım edecek insanlar göndermesini istediğini e, ve çok çalıştığını, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraştığını ve çaba gösterdiğini savunduğu bir gündemi söz konusu. Ve artık bir şeylerle ilgili çaba gösterdiğinde, bir şeylerle ilgili e, dengeye ve husus, hani hayatındaki bir şeylerin hususunu değiştirmeye çalıştığında her şeyin daha da mükemmel olacağına inandığı bir süreçte ilerliyor. Ve bu kişi hani birazcık daha artık o omuzundaki yükler kalkarsa, sırtına bindirdiği sorumluluklardan arınır, kendi hayatını idame ettirebilecek bir potansiyele girebilirse aslında umduğu her şeyin onun kapısına çok rahat da geleceğine inandığı bir süreci söz konusu. Ve bu yüzden de bir şeyleri dengeleyebilmek, bir şeyleri dengeye oturtabilmek, rayında tutabilmek onun için çok önemli olduğuna inandığı anın enerjilerinde bir gündem söz konusu gibi gözüküyor. Peki aklınızdaki kişinin gündeminde bunlar var. Peki sizlerle birlikte bir bakalım anlık ve güncel enerjilerde duyguları, düşünceleri, planları için bizlere neler anlatacak? Bakalım anlık enerjilerde duygu, düşünce ve eylemsellikte neler varmış?
Evet. Şimdi canlarım bakalım neler anlatacak bizlere. Hmm. Şimdi bakın ilk kartımız nişanlanmak dedi. Ve para kralıyla geldi. Şimdi aklımızdaki kişinin gündeminde belli ki nişanlanmak var. Düşüncelerde, duygularda artık ilişkiyi bir üst boyuta taşımak, gelecek planları yapmak, hayatını buna göre şekillendirmek. E zaten bir şeyleri somutsal olarak da elde etmeye başladığını, birçok alanda belki hayatına somutsal gelirler, somutsal kapılar da açmaya başladığını ve bir şeyleri artık mantıklı değerlendirdiğimde, elime geçen fırsatları güzel bir şekilde sunmaya, değerlendirmeye başladığımda da biliyorum ki güzel şeyler yakalayabilirim. Ve ben artık ilişkimizi güzel bir boyuta taşımak istiyorum. İlişkimizin geleceğini temin etmek istiyorum. Birbirimize ellerimiz kenetlensin ve mutlu ve saadet içerisinde ilerleyelim diyor. Belki de bunu yapamaması onun maddi yönlerine dayalıydı. Ee, ki para kralı yine toprak burcunun bir kralıdır. Burada ağırlıklı olarak e, açılımın başında da dediğim gibi toprak burcu enerjisi hakim gibi gözüküyor. Toprak burcunun enerjisi nasıldır? Sabittir. Çok değişkenlik sevmeyen, çok hareket etmek istemeyen, çok fazla rahatını, konforluğuna düşkün biridir. E, fikirlerini ve düşüncelerini de çok fazla değiştirmez. Sabit fikirlidir birazcık. E, bu yüzden işte nişanlanmaya hazır hissetmiyor olabilirdi veya maddi konularda gereken durumu, gereken süreci hayatında temin edemiyordu. Ama şu anda kendini bu hususlarla ilgili hazır hissetmeye başladığını ve ilişkiyi nişanlılıkla toplum, toparlamak istediğini, hatta bir o kadar da arada cinsel çekimin yüksek olduğunu, size karşı arzunun, isteğin çok fazla olduğunu, arkanızdan işler çevirmiş olabilir. Arkanızdan dürüst olmayan adımlar, eylemler, niyetler ve arzular içerisinde buluşmuş bulunmuş olabilir. Doğru düzgün adım atamamış, doğru düzgün eyleme geçememiş, birçok noktada kendini geri çekmiş, birçok noktada da belki kendisinin cinsel çekimi olan arzusu yüzünden arkanızdan işler de çevirmiş olabilir. Dürüst gelmemiş olabilir, dobra gelmemiş olabilir. Ee, işte bunları da bir noktada sorguluyor. Yani ben işte arzularım, isteklerim uğruna yanlış seçimler yaptım veya sana karşı bu kadar çekilirken, sana karşı bu kadar arzu ve istek barındırırken de bir noktada etrafımdaki ve çevremdeki insanların yönlendirilmesiyle çok fazla hareket ettim dediği gündemi söz konusu ki bakın hile ve üçüncü kişi durumları verdi. Yani araya giren kesinlikle üçüncü kişi, kişiler ya da hilekarlıklar var. Ve bu durumda da zaten aklınızdaki kişi kesinlikle önünü görememiş. Yani Yaptığı hatalar, cinselliğe olan büyük ihtimal düşkünlüğü, arkanızdan çevirdiği yalanlar, araya belki dahil ettiği üçüncü kişiler. Bunlar ve bunlara benzer durumlar yüzünden aslında çok fazla hataya mal verdiğini, çok fazla yanlış yaptığını ve kendi gittiği yolu bile kararttığını, kendi gittiği yolu bile kapattığına inandığını, şu anda hiçbir şekilde yolumu çizemiyor, hiçbir şekilde önümü göremiyor, geleceğimi temin edemiyorum. Şimdi olgunlaşma zamanına anca girebildim dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Ve bu kişi ee, bu nişanlanma ya da size karşı atacağı somut adımı bir uzun zamandır askıya almış. Uzun zamandır eylemselliğe dökmemiş çünkü korku temeli var. Zihninde, düşüncelerinde, eylemselliklerinde bir o kadar da korku duygusu beni tesir altına aldı dediği bir süreci var. Yani şu sıranın özeti bize der ki yanlış seçimler, hileler, üçüncü kişi durumları, cinsel çekim, bu çevresel faktörler, bu ve bunlara benzer durumlar yüzünden çok arkamdan işler çevirdim. Ben de çoğu zaman önümü göremediğim süreçler yaşadım. Bu yüzden elime geçen ilk fırsatta, maddi manevi kendimi güçlü hissettiğim ilk fırsatta evet senden nişanlanmak, senden güzel bir boyuta taşımak istedim. Ya da istiyorum. Ama bir o kadar da bazen bu durumu askıya alıyor, bazen bu durumu bekleme enerjisini alıp bir şeyleri uzaktan, senin nabzını özellikle uzaktan yokladığım bir süreçte ilerliyorum. Çünkü korku dolu davranışlar, yani korku temelli davranışlar içerisindeyim. Düşünceler içerisindeyim. İstemeyebilirsin, kabul etmeyebilirsin, yaptığım hataları yüzüme vurabilirsin. Ben aynı şeyleri aslında tekrar yaşamak istemiyorum dediği gündemi söz konusu. Bu zamana kadar çok mantığını dinledim ama. Bu zamana kadar her kararım, bu kadar geri duruşum, bir şeyleri askıya alışım, içimde barındırdığım korkulardan ve zihnimden de. Ama artık kalbimi kullanmak istiyorum. Artık bu zamana kadar düşüncelerin peşinde koştuğumda bir şey elde edemediğimi gördüm. Şimdi e, bir o kadar duygularıma peşinde koşmak ve kalbime peşinde koşmak istiyorum. Duygularımı devreye koymak, duygularımı açığa çıkarmak, hissiyatlara kapılmak istediğim bir süreçte ilerliyorum. Ve biliyorum ki her şey benim için çok daha iyi olacak. Her şey biliyorum ki benim için ee, bir de böyle deneyelim dediği bir gündemi söz konusu. Ve hani zaten senin sevginden emindim.
Senin duygularından, senin hissiyatından, senin masumiyetinden emindim. Ben sağlıklı bir ilişki istiyorum. Kalbimi sana karşı ben de sunmak istiyorum. Mantığımı artık bir kenara bırakıp, artık mantığımla hareket etmeyip, belli bir hususta kalbimle hareket edip duygularımı da devreye koymak istiyorum. Sen zaten garibim, her daim seven, her daim sevgisini sunan taraftın. Senin sevgini görmeyen veya senin sevgine layık olamayan kişi bendim. Ama artık bu ilişkiyi sağlıklı bir şekilde yaşamak istiyorum. Artık bu ilişkide hayalet olmak istemiyorum. Kaybolmak istemiyor. Bir görünüp bir var olmak istemiyorum. Bu ilişkinin şansını döndürmek, bu ilişkide gerçekten fırsatları yakalamak ve fırsatları da en güzel şekilde, en doğru şekilde değerlendirmek istiyorum dediği gündemi söz konusu. Evet, çok fazla kafa karışıklığı yaşadım. Çok fazla kafamı karıştıran insanlar ve süreçler içerisinde de bulundum. Ama ben artık egoistliği bırakmak istiyorum. Ben artık e, artık nasıl denir? E, hani bencil yanımı bırakmak istiyorum. Elimi kolumu bağlayan süreçleri bırakmak istiyorum. Kendimi sıkıntılı bir döngüde hmm, koymak istemiyorum. Evet egoistim, evet bencildim, evet bazı hususlarda belki adım atıp eylemselliğe dökemedim ama şimdi fırsatımız var dediği ve sanki bu fırsat birçoğunuzun on yedili zaman dilimi içerisinde geleceğini, on yedi gün, on yedi hafta, ayın on yedisi, saat on yedi sularında e, kolektif için vademiz on yedi canlarım. Bu kişinin şansınızı, şansını en azından tekrar değerlendireceği ve hani geçmiş tekrar ısıtılıp ısıtılıp öne sunulmadıkça bir noktada da nişanlanabilmek, yani bir noktada da ciddi ilişki yaşayabilmek için kendini hazır hissedeceği bir sürece adım atacağını e, bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin anlık ve güncel enerjilerindeki sürecini aldık. Peki sizlerle birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bakalım bu sabah meleklerin sizlere mesajı neymiş? Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Bakalım melekler neler diyecek. Bir numara, meleklerin mesajı size kendine güven ve şöyle der. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç vererek ve kelimelerine rehberlik ederek tam arkanda duracağız. Konuşurken, adım atarken yeter ki kendine güven dedi. İki numara melek mesajın geçmişi bırak.
Geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü sevgili insan. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkanda bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok ve artık geçmişte kaldığını kabul et dedi. Çok güzel bir cümleydi. Peki üç numara melek mesajın neymiş? Düğün dedi üç numara. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancın göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan dedi. O halde canlarım, biz de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bir sonraki açılımımız bugün saat on beş sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacağız. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.